Rüyaların Rehberi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle herhangi bir rüya yorumu paylaşmayacağım. Sanırım herkesin ve hatta benim de en çok merak ettiğim ölüm ve uyku arasındaki bilinçli uyanış nedir konusunu derinlemesine sizlere anlatacağım. Her gece gözlerimizi kapattığımızda adeta bir kapıdan geçeriz. O an bütün dünyanın gürültüsünden, düşüncelerden ve endişelerden uzaklaşıp karanlığın kucakladığı bir boşluğa adım atarız. Gecenin huzurunda bir tür ölüm deneyimi yaşarız. Ancak bu ölüm bir son değil, tam aksine bir yenilik ve bir dönüşümün başlangıcıdır. Uyku bedensel dinlenmenin ötesinde ruhun ve zihnin derin bir yolculuğa çıkmasıdır. Bu yolculuk bizi bir nevi yeniden şekillendirir, tıpkı bir çiçeğin geceyi kucaklayıp sabahın ilk ışıklarıyla birlikte yeniden uyanması gibi. Fakat çoğumuz gece uykuya dalarken bu dönüşümün farkında bile olamayız. Oysa her gece gözlerimizi kapatıp uykuya daldığımızda sanki bir parça ölürüz. Bu, bilinçli dünyadan uzaklaşıp bilinçaltımızda bütünleştiğimiz bir andır. Kalbimizin yavaşlayan ritmi, bedensel hareketin durması ve düşüncelerin kaybolması. İşte bütün bu süreç sanki bir an için her şeyin geçici olarak silindiği bir dünyaya adım atmamızı sağlar. Bu ölüme benzer bir deneyimdir ama korkutucu değildir. Aksine arınma ve huzur bulma anıdır. Uyuduğumuzda sadece bedenimiz değil, ruhumuz da bir yolculuğa çıkar. Ruhumuz tıpkı tohumun toprağın altında kök salması gibi içsel bir yolculuğa başlar. Ve sonra sabah olduğunda gözlerimizi açarız, yeniden doğmuş gibi hissederiz. Bu yeniden doğuşun sırrı uykuda geçirdiğimiz dönüşümde gizlidir aslında. Uyandığımızda sanki daha güçlü, daha taze ve bazen daha bilinçli bir hal alırız. Ama bu değişimi çoğu zaman fark etmeden yaşarız. Oysa her gece uyandığımızda bir önceki halimizden daha farklı, daha olgun bir şekilde uyanırız. Uykunun bize sunduğu bu yarı ölüm süreci aslında yaşamın en doğal dönüşümlerinden biridir. Geceleri bilinçli dünyadan uzaklaşıp rüyaların derinliklerine daldığımızda bir anlamda yeniden doğarız. Bedenimiz dinlenir, ruhumuz yenilenir, zihnimiz arınır. Ve sabah yeni bir günün başlangıcında tıpkı uyanmış bir çiçek gibi hayatla yeniden buluşuruz. Peki uyku ve ölüm arasındaki derin bağlantı nedir? İşte bu güzel sorunun cevabı. İnsanlık tarihi boyunca uyku ve ölüm arasındaki ilişki aslında her zaman derin bir anlam taşımıştır. Eski kültürlerde ve inanç sistemlerinde bu iki olgu sıkça bir arada anılmıştır. Çünkü hem uyku hem de ölüm bir bilinç durumundan diğerine geçişi ifade eder. Uykuya dalarken bilinçli dünyamızdan uzaklaşır, rüyaların derinliklerine dalarız. Ölüm de aslında buna benzer bir şekilde ruhun bir bedenden başka bir boyuta geçişidir.
İki süreçte aslında bir son değil, yeni bir başlangıcın işaretidir. Eski Yunan'da uyku tanrısı Hipnos, kardeşi Thanatos'la çok yakın bir bağa sahipti. Hipnos uykuya, Thanatos ise ölüme hükmediyordu. Peki bu iki kardeşin varlıkları uyku ve ölüm arasındaki güçlü bir bağın simgesi miydi? Yunanlılar uyku ve ölümün birbirine bu kadar yakın olmasına çok da şaşırmazlardı. Çünkü uyuduğumuzda sanki bedensel olarak ölmüş gibi hissederiz. O an tüm düşüncelerimiz ve duygularımız durur, dünya ve zaman bir kenara çekilir. Ama bu ölüm geçici bir süreçtir. Uyandığımızda tıpkı ölümden geri dönüyormuşuz gibi yeniden hayata döneriz. Uyandıkça bir önceki halimizden çok daha taze, yenilenmiş ve hazır hissederiz. Hinduizm'de ise uyku ölümün küçük bir versiyonu olarak kabul edilir. Uyuduğumuzda ruh bedenin içinden ayrılır ve bir nevi ölüm benzeri bir duruma geçer. Ama uyandığımızda olduğu gibi ölüm de bir son değil, sadece bir dönüşüm sürecidir. Ruh bir boyuttan diğerine geçer. Uyandığımızda ruh yeniden bedenimize döner ve tıpkı bir uyanış gibi her şey taze ve yenilenmiş olur. Düşünsenize, her gece uykuya dalarken aslında bir tür ölüm yaşıyorsunuz. Ama bu bir son değil, bir arınma, bir huzura kavuşma anı. Uyandığınızda sadece bir uykudan değil, yeni bir başlangıçtan da uyanırsınız. Aynı şekilde ölüm de bir tür uyku gibidir. Hayatın sıkıntılarından, bedenin ağır yüklerinden kurtulmak yeni bir düzene geçmektir. İşte uyku ve ölüm arasındaki bu bağ aslında yaşamın sonsuz döngüsünün bir parçasıdır. Her gece uyandığınızda bir önceki günün ve uykunun bıraktığı anlamla hayata yeni bir bakış açısıyla başlarsınız. Ölüm de aslında bir gün hepimizin yaşayacağı o dönüşüm süreci değil mi? Tıpkı uyandığınızda yeniden doğmuş gibi bir deneyim. Bu geçiş hem ruhsal hem de bedensel olarak bir yenilenme ve bir huzura kavuşma anı. Gerçekten de uyku ve ölüm birbirine o kadar yakın ki ikisi de yaşamın aslında vazgeçilmez birer parçası. Biri bedensel dinlenme, diğeri ise ruhun yeni bir yolculuğa çıkması. Ama her ikisi de bir geçiş ve her geçişin ardında yeni bir başlangıç gizlidir. Peki İslam inancında uyku ve ölüm arasındaki benzerlikler neler? Gelin birlikte bakalım. İslam inancında uyku ve ölüm arasındaki paralellik derin bir anlam taşır. Her gün uyuduğumuzda aslında bir nevi mini ölüm yaşarız. Uyku bedenen dinlendiğimiz bir süreç olduğu kadar ruhsal bir yolculuğa çıkmamızın da zamanıdır. Kur'an'da uyku ölümün bir türü olarak tanımlanır. Allah ruhları ölümde alır ve uyku anında da alır. Zümer kırk iki ayeti. Uyku ile ölüm arasındaki bu benzerliği çok net bir şekilde ortaya koymuştur. Allah her gece bizi uyandırırken aslında bizlere bir başka hayat sunar. Uyandığımızda bir tür yeniden doğmuş gibi hayatımıza tekrar başlarız.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed de hadislerinde uyku ve ölüm arasındaki ilişkiyi sıkça vurgulamıştır. Peygamberimiz ölüm uykunun kardeşidir demiştir. Yani her gece uyandığımızda aslında Allah'ın kudretiyle yeniden hayata döneriz. Uyku tıpkı ölüm gibi bir geçiş dönemidir. Uyandığımızda bu geçişin, bu yolculuğun ne kadar kutsal olduğunu bir kez daha hatırlarız, değil mi? Gözlerimizi açtığımızda adeta yeni bir günün başlangıcında Allah'ın bizlere verdiği ikinci bir hayata uyanırız. İslam'a göre ölüm de tıpkı uyku gibi bir son değil, bir geçiştir. Bir dünya sonlanırken başka bir dünyaya adım atılır. Ölüm uyku gibi geçici bir haldir ancak daha uzun sürelidir. Uyandığımızda bir başka boyutta Allah'ın dilemesiyle yeni bir yaşam başlar. Bu yaşam dünya hayatından farklıdır ama aslında bu da bir uykuya benzer. Çünkü rüya görmeden uyandığınızda bile uykuda yaşadığınız anlar geçmişte kalır. Ölümde de ruh dünya hayatını geride bırakır ve ruhun yolculuğu devam eder. Ve her gece uykuya daldığınızda bir bakıma ölümün gerçeğiyle yüzleşirsiniz. Uyurken bedeniniz dünya ile bağlantısını keser ancak ruhunuz bir yere gider. Zihninizdeki tüm düşünceler, kaygılar, istekler geçici olarak silinir ve ruhunuz bir tür huzura erer. Uykunun başlangıcındaki bu geçiş ölümün başlangıcına da benzer. Samimi bir şekilde düşünün. Uyandığınızda geceyi nasıl geride bırakıyorsunuz? Hayatınızın her anında bir tür uyanış anı yaşamış oluyorsunuz, değil mi? Uyandığınızda Allah'ın sizin için tekrar yaşam verdiğini hissedersiniz. Her sabah, her yeni günde hayatınız bir kez daha bahşedilmiş gibi hissedersiniz, değil mi? Uyandığınızda sadece bir gecenin uykusunu değil, geçmişin tüm yüklerini, kaygılarını da geride bırakırsınız. İslam'a göre her gece uyku bir arınma, bir temizlenme anıdır. Bu hayat tıpkı uyku gibi geçici bir süreyle sınırlıdır. Ama biz bu hayatı yaşarken Allah'ın size sunduğu her anı değerli kılmalısınız, değil mi? Özetle İslam'da uyku ve ölüm arasındaki bu derin benzerlik hayatın geçiciliğini hatırlatır ve bizi her gün yeniden yaşamaya teşvik eder. Peki uyku sırasında ruh ne yapar? Dinlenir mi, keşfe mi çıkar? En çok merak edilen konulardandır, değil mi? İşte bu soruların cevabı. Her gece uykuya dalarken bedenimizin bir dinlenmeye çekildiğini hissederiz. Peki ya ruh? Bedenin dinlenmesi gibi bir şey var mı? Ruh için, değil mi? Şimdi aklınızdan <laughs> geçen soru bu. Yoksa uyurken ruhumuz başka bir boyuta mı geçiyor? İşte bu soruları çoğumuz belki düşündük, belki çok merak ettik. İşte cevapları. Aslında uyku ruhumuz için çok derin ve çok önemli bir deneyim. Gelin tek tek çok ayrıntılı bir şekilde mesela ruh uyurken dinlenir mi? Gelin işte bu sorunun cevabını birlikte bulalım.
Bedenin uykuya geçmesi aslında sadece fiziksel bir dinlenme değil, ruh da bir anlamda kendi yolculuğuna çıkıyor. Fakat bu yolculuk bir dinlenme de değil, bir keşif ve iyileşme süreci. Uyku ruhun tıpkı bedenden arınma ve yenilenme zamanı gelmiş gibi davranıyor, değil mi? Gece boyunca bilinçaltımızda ne kadar çok şey birikiyorsa ruhumuz o kadar çok şeyle yüzleşiyor. Uyandığımızda duygusal anlamda daha hafiflemiş hissederiz. İşte bu ruhun gece boyunca bilinçaltındaki yükleri hafifletmeye çalıştığının bir göstergesi. Ama ruhun dinlenmesi derken onun pasifleşmesi demek istemiyorum tabii ki, böyle de bir şey anlaşılmasın. Tam tersine ruh bu süreçte aktif bir şekilde içsel bir iyileşme sürecine girer. Ve gece boyunca belki de farkında bile olmadan ruhumuz kaygıları, korkuları, eski kırgınlıkları bir kenara bırakmak için çalışır. Kötü bir şeyler hissettiğimizde ruhumuz bunları biriken yükler gibi sırtından atar. Uyandığınızda hissedilen o huzur aslında o gece ruhun yaptığı temizlikten geliyor. Peki hiç uykusuz kaldığınızda, sabah uyandığınızda tüm bedeninizin ağrıdığını hissettiniz mi? Ya da gece boyunca huzursuzlandığınızda sabah uyanınca ruhsal bir yorgunluk hissettiniz mi? Kötü bir uyku deneyimi sadece bedenin değil, ruhun da huzursuzluğunun yansımasıdır. Huzursuz bir gece geçirmek aslında ruhun da huzursuz olduğunu gösterir. Uyandığımızda yorgun hissediyorsanız bu sadece fiziksel yorgunluk değil, aynı zamanda ruhsal bir yorgunluk da demektir. Bedenin uyumaya ihtiyacı olduğu gibi ruh da huzur ve dengeye ihtiyaç duyar. Eğer gece boyunca sıkıntılı rüyalar gördüyseniz ruh da bir tür içsel savaş yaşıyor demektir. Bir yandan bedenimiz yorgunluktan çıkmaya çalışırken bir yandan da ruhumuz duygusal bir iyileşme sürecinden geçer. Bu yüzden kötü bir uyku sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da insanı oldukça etkiler. Evet, bir başka soru da uyku ruhun bir başka boyuta geçişi midir? Birçok insan uyku sırasında ruhun başka bir boyuta geçebileceğine inanır. Uyandığınızda hissettiğiniz o yeniden doğmuş gibi olma hali vardır ya, aslında ruhun bir anlamda derin bir yolculuğa çıktığının göstergesidir. Uyurken bilinçaltımızın kapıları açılır ve bu sırada eski hatıralar, duygular, belki de hiç fark etmediğimiz arzular yüzeye çıkar. Bazı insanlar uyku sırasında bir tür bilinç kaybolmuşken ruhun başka bir boyutta varlık gösterdiğini hisseder. Rüyalarımızda gördüğümüz semboller belki de ruhumuzun başka bir dünyayla ya da başka bir bilinç seviyesiyle iletişim kurmaya çalıştığını gösterir. Uyandığınızda hissettiğiniz hafiflik ya da yenilik ruhunuzun adeta bir keşif yaparak geri dönmesi gibi bir şeydir aslında. Ruh uyurken başka bir boyutta bir yolculuğa çıkıyor olabilir ama bu yolculuk her zaman kendi iç yolculuğumuzla ilgilidir. Her rüya ruhun kendine bir hatırlatma yapmasıdır aslında.
Evet, uyku ruhun iyileşme ve keşif zamanıdır. Evet, uyku sadece bir dinlenme değil aslında bakarsanız bir iyileşme zamanıdır. Bazen bir gün boyunca içimizde biriken stres, kaygılar, kırgınlıklar geceleri uyku sırasında temizlenir. İyi bir uyku ruhun da dinlenmeye ve iyileşmeye fırsat bulduğu bir zaman dilimidir. Ve bu süreçte ruhumuz yeniden doğar, yeniden şekillenir. Birçok insan gece boyunca rüyalarına sığdırdığı duygular, düşünceler ve çözüm arayışlarıyla sabah uyandığında daha hafif hisseder. Ruhun iyileşmesi sabahın ilk ışıklarıyla bir arınma gibi gelir. İşte uyku sadece fiziksel bedeni değil, ruhu da iyileştiren, dinlendiren çok önemli bir süreçtir. Evet, ruhun gelecekle bağlantısı nedir? İşte uykuda zamanın ötesi nedir gibi sorular da şimdi aklınıza gelecek. İşte onların da cevabı. Birçok kültürde uyku zamanın ötesine geçiş olarak kabul edilir. Ruh uyurken geçmişle ve gelecekle olan bağlantılarını gözden geçirir. Uyku zamanın ve mekanın ötesine geçtiğimiz bir andır biliyorsunuz. Uykuda bilincimiz belki de gelecekle ilgili sezgilerle tanışır. Yeni olasılıkları hisseder. Geceyi sadece geçmişin izleriyle değil, geleceğe dair yeni bir vizyonla bitiririz, değil mi? Bazen rüyalarda gördüğümüz şeyler sadece geçmişle ilgili hatıralar değil, aynı zamanda bize geleceği de işaret eder. Uyandığınızda neden böyle bir şey gördüm diye sorduğunuz yok mudur? Mutlaka vardır. İşte bu ruhunuzun geleceğe dair bir mesajla döndüğünün ifadesidir. Bedenin dinlenmesi, ruhun iyileşmesi, keşfe çıkması ve farklı boyutlarla iletişim kurmasıyla şekillidir. Uyandığınızda hissettiğiniz işte o taze başlangıç hissi var ya, ruhun bir yolculuktan geri dönmesinin ve bir arınma sürecinden geçmesinin sonucudur. Ruh uyku esnasında asla dinlenmez. Aslında başka bir boyutla daha derin bir bağlantıya geçer ve her sabah yeni bir taze başlangıç için geri döner. Eğer kötü bir uyku deneyimi yaşarsanız bu sadece bedenin değil, ruhun da huzursuzluğunun bir yansımasıdır. Ancak her sabah uyandığınızda yeni bir hayat, yeni bir ruh haliyle başlarsınız, değil mi? Bu döngü yaşamın en doğal parçasıdır. Sonuç olarak uyku ve ölüm birbirinden bağımsız iki ayrı kavram gibi görünse de aslında aralarında çok güçlü bir bağ vardır. Uyku günlük yaşamınızdaki geçici bir ölüm deneyimi gibidir. Ölümün bir son değil, bir başlangıç olduğuna inanan birçok düşünür ve kültür uykuyu da aynı perspektiften bakarak yorumlamıştır. Uyandığınızda yeniden doğmuş gibi hissedersiniz ve bu da uykuyla ölüm arasındaki benzerliği oldukça derinleştirir. Bu noktada önemli olan uykuya dair farkındalığımızı artırmaktır. Çünkü her gece bir tür ölüm deneyimi yaşarken aslında kendimizi daha çok anlamaya ve daha bilinçli bir şekilde yaşamaya başlarız. Bilimsel açıdan bakıldığında bu bir biyolojik süreç olsa da ruhsal olarak çok daha derin bir anlam taşır. Uyku ve ölümün birbirine benzerlikleri aslında yaşamın döngüsünü ve geçiciliğini anlamamıza ne kadar yardımcı olacak, değil mi? Hayatın içinde her şey geçicidir. Uyku ve ölüm bunun birer hatırlatıcısıdır.
Evet, unutmayın, rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar. Ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Rüyaların Rehberi kanalımda bugün sizlerle rüyada ölümle uyku arasındaki bilinçli uyanış nedir konusunu ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaştım. Sizin de paylaşmak istediğiniz ve farklı deneyimleriniz varsa lütfen kanalımda yorumlarda bana ulaşabilirsiniz.